Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz ile birlikte birinci tema yani geometrik şekillerle ilgili sorulardan oluşan artık test sorularının çözümlerini yapmaya başlıyoruz. Şimdiki sorumuz şöyle. Yukarıdaki şekilde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bu ne demekti arkadaşlar? AB ışını. Şimdi ışın ne demek? Bir ucundan sınırlı, diğer ucundan sonsuza kadar devam eden noktalar kümesine biz ışın demiştik. Ta şöyle ki çizebiliriz ki AB ışını. Işınlar da üzerindeki iki nokta sayesinde isimlendiriliyordu. AB ışını şeklinde isimlendirilebilir. Bu vardır. Ya da isterseniz siz hiç fark etmez dersiniz ki ben şeyden başlamak istiyorum. Yani başlangıç noktasını B kabul etmek istiyorum. B'den başlarsanız o zaman arkadaşlar ne olur? BC ışını olur. Aynı şey. Başlangıç noktasını BC'den kabul ederseniz BC ışını da diyebilirsiniz. Şimdi burada ise BD doğru parçası demek bu. BD doğru parçası var mı? Var tabii ki. Başlangıç noktası B, bitiş noktası D olan BD doğru parçasını da bu geometrik şeklin içerisinde bulabilirsiniz. Peki bu ne demekti? Bu CD doğrusuydu. Hocam neden olmuyor? İşte C ve D var ama bir diğer ucundan doğru ne demekti? Her iki ucundan sonsuza kadar devam eden noktalar kümesi demekti. Ama sol tarafta A noktasından itibaren devam etmiyor sola doğru. O yüzden CD doğrusu diyemeyiz. Yani hiçbir ışından biz asla ve asla doğru elde etmemiz mümkün değil. Çünkü ışının bir noktası sınırlı olacaktır. Bu nedenle CD doğrusu her ne kadar C ve D noktaları olsa da doğru olarak isimlendiremeyiz. Çünkü bir ucundan sonsuza kadar devam etmiyor. Aşağıdakilerden hangisi EZK açısını göstermektedir? EZK açısı diyorsa Z noktası ortada olması gerekiyor. B şıkkı olamaz. C şıkkı olamaz. D şıkkı olamaz. A şıkkı olabilir. EZK açısı olacaktır. A şıkkındaki ikinci A şıkkında verilen geometrik şekil. Yani burada tek dikkat etmemiz gereken hangisi ortadaysa o köşe nokta olması gerekiyor. Peki E burada olsa olur muydu? Olurdu. E, Z, K böyle de olabilirdi. Fark etmez. E ve Z, E uç noktalar yer değiştirebilir. E ve K, E burada da olur, burada da olur ama Z tam ortada olmak zorunda.
Aşağıdakilerden hangisi daireye uygun bir model değildir? Daire evet bu şekilde ve içi dolu olacak. Bu daireye uygun bir modeldir. Bu da aynı şekilde daireye uygun bir modeldir. Bu da aynı şekilde daireye uygun bir modeldir ama bu daireye uygun bir model değildir. İçi boş. Yani şimdi siz bir tane çember çizdiniz şu şekilde. Eğer içini boyarsanız bu daire olur. Şöyle içini boyadığınız zaman bu dairedir. İçi dolu ise daire olacaktır. Ama içi boşken daire olmaz, çember olur arkadaşlar. Bu yüzden bunun içi boş olduğu için daireye uygun bir model değildir. Kareli zeminde verilen çizime göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kare, bu bir kare arkadaşlar. Çünkü tüm kenar uzunlukları eşit. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. AB, AB, BC'ye dik. Evet, T oluşuyor mu? Uzattığınızda bakın T oluşması lazım. Uzatalım. Bakın T oluştu. Gördünüz mü? Bu şekilde bir T oluşuyor. O yüzden bu doğru. AC BD'ye diktir. AC BD'ye diktir. Bakın burada da T oluşması lazım gençler. T oluşuyor mu? Oluşuyor. AC BD'ye diktir. Bu da doğru. BD CD'ye diktir. BD hayır. Bakın uzattığınızda T oluşmuyor. Gördünüz mü? Değişik bir harf oluşuyor ama T oluşmuyor. O yüzden yanlış olan şıkkımız C'dir. CD AD'ye dik mi? Evet. İsterseniz şimdi farklı bir kalem kullanalım. AD burası, uzatıyorum. Buradan da uzatıyorum. Şöyle. Bakın görüldüğü üzere T oluşuyor. O yüzden bu da doğrudur. AOB açısı O çemberli merkez çember verilmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi OP yarıçap, burada OP yarıçap, OR'de yarıçap. Bunlar kesin birbirine eşit. OP ile OR. Doğru cevap D şıkkı. Kesin eşittir. Çünkü bunlar yarıçap. Yarıçap olduğunu nereden anladık hocam? Şundan dolayı P ve R noktaları çember üzerinde noktalar ve O merkez. Merkezle çember üzerindeki herhangi bir noktayı birleştirdiğinizde yarıçapı elde edersiniz. Yukarıdaki krokiye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gezi Caddesi ile Denk Sokak birbirine dik kesmektedir. Gezi Caddesi, Denk Sokak birbirini dik keser. T oluşur çünkü. Bunu bahsetmiştik. Koşu Caddesi ile eşit sokak birbirini dik kesiyor. Doğru. Koşu da eşit sokak dik kesiyor. Gezi Caddesi ile Koşu Caddesi. Gezi Caddesi ile Koşu Caddesi birbirine paralel. Doğru. Koşu Caddesi ile Denk Sokak paraleldir. Hayır. Denk sokak bu. Koşu Caddesi bu. Paralel değil, dik kesişiyor. T oluşuyor çünkü arkadaşlar. Tamam mı?
Yukarıdaki açı ölçerde verilen DEF açısının ölçüsü kaç derecedir? Kaç derecedir arkadaşlar? Sayarsınız. Mesela sıfırda başlamış. Kaçta bitmiş? 120'de. O zaman 120 derecedir. Yani başlangıç noktasından başlattık. Kaçta bitirttikse ya da bitiyorsa cevap odur. Sıradan bakın buradan sıfırdan 120'ye kadar gelmiş. O zaman şurası demek ki 120 derecedir. Şekildeki açının kolları kaç derece daha açılırsa açı çeşidi dik açı olur. Dik açının ölçüsü kaç dereceydi? 90 dereceydi. Peki bu kaç derece? 72 derece. O zaman 90'dan 72'yi çıkartırsak 10'da 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı 8. 8'den 1 çıktı 7. 18 derece daha açılırsa açımız dik açı haline dönüşür. A ve B eş açılardır. Eş açılarsa ölçüsü eşit demektir. Eş açı demek ölçüsü eşit olan açı demek. Olduğuna göre yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bu da 60 derece. Bu da 60 derece olması gerekiyor. O zaman 60'tan 45'i çıkartırsak 10'dan 5 çıktı 5 kalır. 5'ten 4 çıktı 1 kalır. 15 derece olması gerekiyor ki 60 derece eşittir 60 derece olsun ve açılarda eş açı olsun. Aşağıdaki kareli zeminde A, B ve C, D doğruları verilmiştir. Buna göre şekildeki açılardan kaç tanesi geniş açıdır? Şekildeki açılardan kaç tanesi geniş açıdır? Şekildeki açılar neler? Önce onları belirleyelim ki kaç tane olduğunu bilebilelim. Şu mesela bir açı bakın. Bu bir dar açı. Bu geniş açı. Geniş açıyı mı soruyor bizden? Geniş açıyı soruyor. O zaman kırmızı ile yapalım. Geniş açıyı yapıyorum şu an arkadaşlar. Birinci geniş açı bu. Diğer geniş açıyı yapalım. Yeşille yapalım ona da. O da şu. İki tane geniş açı var. İki tane dar açı var. Şunlar bakın. Şu açılar. Geniş açı, geniş açı, dar açı, dar açı. İki tane dar, iki tane geniş açı var. Toplam 4 tane açı var. İkisi dar, ikisi geniş. Aşağıdakilerden hangisi şekilde verilen COD açısının komşu açısıdır? Komşu açı olması için birer kenarları ortak olması gerekiyor. Yani ortak olabilecek şeyler neler? OC eşit olması lazım. O zaman AOC. Bakın komşu açı demek birer kenarları eşit olması demek. O zaman AOC açısı olur ki bu da eşit olsun. Hangi kenar ortak? Kanadı ortak. OC ışını ortak. O yüzden bunlar komşu açıdır. Komşu açı olması için bir tane kolu ortak olması gerekiyor. Boş bir düzleme çizilen MNP doğruları ile ilgili aşağıdakilerden bilinmektedir. M doğrusu N'ye paralel. O zaman paralel çizeceğim şöyle. M N'ye paralel.
P doğrusu da M'ye dik. P doğrusu M'ye dik. O zaman bu da P doğrusu M'ye dik burada. Ama o zaman M N'ye paralel, P M'ye dik olduğu için N'ye de diktir. Buralar hep 90'ar derece. Şuralar da 90'ar derece. Şöyle. Buna göre çizim sonrası oluşan açılardan kaç tanesi dik açıdır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 tane açı dik açıdır. Çünkü P, M ve N paralel. P M'ye dikse N'ye de kesin otomatikman dik olur. Neden? Şekilden gösterdik. Yukarıdaki şekilde EOD ve EOF komşu tümler. Hem komşu olacak hem tümler olacak. Tümler demek ne demekti? İki açının toplamı 90 derece ise bu iki açı tümler açılardı. O zaman birisi hem ortak olacak. Demek ki bu açılar şunlar arkadaşlar. Ortak olması için şu açı şöyle. Yani diğeri de şu komşu olan şurası. Komşu tümler 90'a tamamlayacak. O zaman burası 48 ise burası 42 olması gerekir ki 90'a tamamlasın. Evet. Aşağıdaki bayrakların hangisi altıgen biçimindedir? Altıgen olması için 6 tane kenar olması gerekiyor. Bunun 4 tane var. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Bunun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane var. O zaman altıgen budur. Kaç tane kenarı varsa o kadar gen oluyor. Kaç gen oluyor? Mesela <laughs> 10 tane varsa 10 gen, 20 tane varsa 20 gen. Tabi çizmek belli bir şeyden sonra şekillen çok zor olur yani. A, B, C, D, E, F düzgün çokgeninde kaçgen olduğunu bilmiyoruz. ABC 144 derece olduğuna göre BCD kaç derecedir? BCD de 144'tür. Neden arkadaşlar? Çünkü bakın düzgün çokgende tüm açılar birbirine eşittir. Şöyle yani. Ben tabi eşit çizemeyebilirim. Şu an milimetrik çizmek oldukça zor olabilir. Burası A olsun, B olsun, C olsun. Burası ABC 144 ise o zaman BCD'de 144 olması gerekiyor. Çünkü düzgün çokgende tüm iç açıları aynı olması gerekiyor. Peki kaç derece? Onu bilmiyoruz. Bize verecekler. Bize verecek. Onu da ileride öğreneceğiz zaten. Yani kaç kenarlı olsa bir iç açısı kaç derece olur şeklinde. Ama şimdilik hani bilmiyormuş gibi davranacağız. Bize verecekler yani. Yukarıdaki üçgen çeşitleri şekillerle eşleştirilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi tüm kenarları eşit. O zaman eşkenar üçgen sarı arabaya gidecek. Sarı arabaya gidecek. En alttaki sarı araba olacak. En alttaki A direkt zaten şık çıktı. A şıkkı. Değil mi? Tüm kenarlar ortak. İkiz kenarda şuraya gidecek. Beyaz arabaya. Bu çeşit kenarda buraya gidecek. İki tane kenar ikiz aynı olduğu için ikiz kenar.
Herhangi bir eşkenar üçgenin açılarına göre çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Dar açılı üçgendir. Neden hocam? Eşkenar üçgen demek ne demek arkadaşlar? Tüm kenar uzunlukları eşit demek ve açılar da aynı olması demek değil mi? Şunu eşkenar üçgen olarak kabul edelim artık. Evet. Yani çünkü ikizkenar gibi duruyor. 60 60 60 ise açılarına göre de dar açılı üçgen olacaktır. Dik açılı hiçbir zaman olmaz. Zaten tam açılı diye bir üçgen yok. Geniş açılı üçgen olabilir ama eşkenar olmaz. Çünkü tüm açıları 60'ar derece olması gerekiyor. Yukarıdaki ABC üçgeninde B 52, C 63'tür. ABC üçgenin açılarına göre çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Büyük bir ihtimal dar açılıdır. Neden? Çünkü 3'ünü toplayacağız. 3, 2 daha 5. 6, 5 daha 11. 115. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplam kaç olması gerekiyordu? 180. 180'den çıkartırsak 10'dan 5 çıktı, 5 kalır. 7'den 1 çıktı, 6 kalır. 65. O zaman tüm açıları 90'dan küçük olduğu için, küçük 90 olduğu için o zaman dar açılı üçgen olacaktır bu üçgenimiz. Kenar olarak çeşit kenar, açı olarak dar açılı üçgen olur. Bu zaten çeşit kenar kenara göre, açıya göre değil bakın. Açıya göre deseydi üçgenimiz çeşit kenar olacaktı. O kenara göre anlamış. Yazık, insanlık hali ama açıya göre diyor. O yüzden dar açı yapacağız. Yukarıdaki kareli zeminde gösterilen ABC üçgeninin kenarlarına göre çeşit aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu şu zaten yarıçap arkadaşlar. Yeşille gösterilen yarıçap. Bu eşit. Bu da yarıçap. Bu da eşit. Bu da bunun yarıçapı eşit. O yüzden ne olur arkadaşlar? Eş kenar üçgen olur. Çünkü bunlar nasıl bir çember demek ki? Eş çemberler. Eş çemberlerde eşkenar üçgen oluşturuyor. Tabii ki birinin kolu artık ne diyelim çevresi diğerinin merkezinden geçmek kaydıyla. Son soru. Yukarıdaki kareli zeminde gösterilen ABC üçgenin kenarlarına göre çeşit aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu kenar farklı. Bu kenar da farklı. Bu kenar da farklı. Çeşit kenar üçgen kenarlarına göre. Nereden anladık hocam? Çünkü bu bunun yarıçapı. Ama bu bunun yarıçapından büyük. Bu da bunun yarıçapı. O yüzden arkadaşlar çeşit kenar. Tüm kenar uzunlukları farklı. Bu bak burada bitseydi tamam ikiz kenar diyecektim ama bu buradan devam ediyor. Bu şu kenar AB kenarı AC kenarından büyük. Ama AC kenarı BC kenarından da büyük. Neden? Çünkü yeşil ile sarı ile gösterilen çember küçük çember, yarıçapı daha küçük. Pembe ile gösterilen yarıçapı daha büyük.
Evet arkadaşlar, bu dersimizde tarama testinin çözümlerini yaptık. 20 sorudan oluştu. Bir sonraki dersimizde herhalde evet zenginleştirme testini yapacakmışız. 2 tane var ama. 2 ders daha buradayız yani. Evet. Neyse 2 ders daha buradayız arkadaşlar. Bir sonraki derste zenginleştirme testi 1'i yaparız. Ondan sonraki derste de diğerini yaparız. O derslerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.